Merhaba. Kur ve C D S'lerdeki yükselişin devam ettiği dokuz Mayıs haftasında Türk lirası dipslerde tüm vadelerde satıcılı seyir devam etti. Nisan ayının son haftasında yüzde yirmi bir altmışlı seviyelere kadar gerileyen iki yıllık gösterge tahvilde getiriler yüzde yirmi yedi yetmişlere, beş yıllık göstergede getiriler yüzde yirmi iki altmışlardan yirmi sekiz on beşe, on yıllık göstergede ise yüzde yirmi seksenlerden yirmi beş kırklara kadar yükseldi. Böylece getiriler uzun vadelerde yaklaşık dört yüz elli baz puan yükselse de iki yıla kadar olan vadelerde dikkat çeken yaklaşık altı yüz baz puanlık yükseliş bu vadelerdeki getirileri Mart ayındaki zirvelerin de üzerine çıkarmış oldu. Ayrıca haftayı yüzde yirmi yedi yetmiş bir ile kapatan iki yıllık gösterge tahvil Ağustos iki bin on sekizden beri en yüksek seviyeyi görmüş oldu. Enflasyon beklentileri kısa vadede daha da olumsuz oldukça beş yıllığın on yıllığa göre daha fazla satıcılı olduğunu gördüğümüz haftada beş on yıllık spreadi iki yüz elli baz puanın üzerine kadar çıkarken kısa vadede daha yüksek enflasyon beklentileriyle iki yıllık göstergedeki satışlar iki beş yıllık spreadini sıfıra yaklaştırdı. A B D on yıllıklarında getiriler yüzde üçün altında gerilese de beş yıllık C D S'in yedi yüz onun üzerine çıktığı haftada dolar cinsi hazine kıymetindeki satışlara T L D I B S'in satışının hafta boyunca paralel gittiği söylenebilir. Haftaya görüşmek üzere.